Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte video çekeceğiz. Yani e-futbol oynayacağız. Yeni paketler gelmiş. Bayağıdır video çekmiyordum. Çünkü ders çalışıyordum. Bayağı yazılarım vardı. Pardon. Videoya başladık. Sizlerle birlikte bugün tek video açılımı yapmayacağız. Ne video açılımı diyorum. Paket açılımı yapmayacağız. Bir tane bir sözleşmem varsa şey alacağım. Sanki vardı diye hatırlıyorum. Evet varmış tahmin ettiğim gibi de. Buradan kaleci olmuyorum. Neyse bir tane bir tane stoper alayım ya. Bir tane benim bir tane stoperim çok güçsüz. İnşallah güzeldir. İkilik de mi var ya? Ben onu hiç görmedim. Bakın bizi çok güçsüz. Hadi bakalım. Evet, güçlü oldu. Artık stoperlerimiz. Şu yedekler hariç oynattı, oynattığım yerde resmen seksen dokuzdan seksen dokuzdan düşük biri yok. Dur, arttırabiliyorsun, arttıracağım. Hatta doksan diyelim. Hmm. Kime bassam bunları, kime? Stoperim, stoperimi maxladım. Sana basacağım ya. doksan yedi ikiye. Kesin yüzlük falan olacaklar. Neyse sana basalım azıcık. Sen hiç basmadık ha. Hı, bitti. Oo, sen tam yüzlük oldun. İyi. Şu an kadromuzda en yüksek bu. Yani Messi. Bu. Aha. Aa. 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 Şuraya koyacağım. Benim güzel orta açıyor Messi. Harry Kane de güzel orta açıyordur. Şöyle yer değiştirsem. Düşüyor.
Sen tek burada mı oynayabiliyorum? Messi gel şuraya. Bize de atacağım. Hı. Messi de buraya gelsin, sen de buraya gel. Üçlü mü oynatsam ki? Şöyle. Hatta Messi şuraya lan. Direkt gel. Sen şurada dur. Sen tam şurada dur. Bak böyle güzel oldu. Sen de gel, sen de orta açmak için şurada dur. Bak ben de böyle iyi oldu. Kadromu yükseltmeye çalışacağım. Hmm. Neyse biz bir maç falan atalım. Görevlerden. Hadi buradan olsun yani yenine. Hocam ben şuna gıcık oldum. Bak gördüğünüz gibi dokuzda kaldım. Bak şunlar bir gelmedi. Çok yakında diyor. Şunların hepsini hedefleri tamamlayın. Bak şu gelse hemen yapacağım. Gelecek karşı, gelecek karşı maçlarda vatandaşlar İngiltere olan beş oyuncu kullanarak maçları kadar. Yok bunu yapamam. Ya be ee, Portekizli kişiler var mı bakacağım. bir, iki. Hangi takımsın? Hı. E neyse bakalım. Ya tam hiçbir şey çıkmayacak. Zaten siz de güleceksiniz hiçbir şey çıkmayacak için.
What? He's dancing?
Aa dur, reklam çıktı.
No way.
Evet paketi açılıyor şu an, bekliyoruz. Bak hiçbir şey çıkmayacak. Aa, çok güzel çıktı vallahi ya. Galle. Oğlum kaç tane Portekiz'im var, onların hepsini oynatacağım.
Ya hepsi Ekra, Ekvador mu çıkar? Bak bu da Ekvador çıkacak. Yok, başka ülke çıktı bu. Bunların hepsi galiba Hristiyan. İngiltere. Bunda kaldık galiba. Yok. Hiç bu hiç de Portekiz yok. Evet, ben hepsine baktım. Hiçbirinde bir şey yok. Şunu, bak şurada da yok. Şurada da yok. Maç yapalım neyse. Durun, görev, doğru görev yapmamıza gerek yok. Ne? Ha, tamam yaparız. Hep oyuncu isteyen kafa şey kafa geliyor. He, o kim bari? Hmm. Tamam git. Bakalım kim çıkacak. Hı. Ha. Ben adamı nasıl yenmemi bekliyorsunuz acaba? Sorabilir miyim? Yeneyim tamam, şurada roşata çıkacağım. Gerçekten çıkacağım. E bir şey diyebilir miyim? Şunu nerede? He, galiba şunu seçmeye sözleşmeden aldı. Sen bunları nereden buldun? Paket mi satın aldın lan? Teknik direktörü de iyi. Hadi gir, kadronu mu ayarlıyor? Ben galiba öldüm. Aa, oyundan çıkıyor. Aa, yendim yendim şişirdim. Akşama dolma pişirdim. <laughs> Enayi ya. Vallahi ben hiçbir şey yapmadım. Elini ev futbol parasından hiç gibi. Evet, Galatasaray'ı gösterme bana. Şu, oh. Filip Kostic'i ne? Filip Kostic'i aldım. Aa, kaleciyi de alabilirim. Aa, onu kaleci almıştım ben değil mi? iki yüz oldu. Bunları biriktireceğim, gideceğim beş yüzlük paket alacağım. Yok. Nasıl da arkadaşlarım yok.
iki yüz, iki yüz, iki yüz. iki yüz tane paket açacağım. Ne bileyim. yüz kırk yedi. Aa dur, benim menajerim daha azdı. Dur dur dur. Menajerim mi? Menajer. Menajer şimdi daha güzel menajer alacağım. Hı hı. O sırada max paralar yüz, iki yüz otuzdur. O sırada max benim para. Mi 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 ya. Bir tane paket açsam mı ki? Yok, açmayacağım hatta. Şunlardan bir tane açsam geliyor ya. Ama biriktiriyorum. Neden mi? Kaplumbağa neden mi? Hayır, ben buradaki kaleci almıştım. Filip Kostic'i de aldım. Kim alsam? Yok. Buradan almayacağım. Ben gideceğim kendime kaleci alacağım. Ah, beş yıldızı. beş yıldızlı yerim yerim. Tadı mis gibidir. Gel kale. Şimdi arttıracağım kadromu, görürsünüz. O sırada arttıramayan ben. Lan net artacak belli. doksan beş kalem var artık. Hadi. Yok, bu vermiyor. Bu vermiyor bu. Bu para vermiyor, bu para göz. Ya oğlum sen ver bari. Evet, Türk Türkiye yok lan burada, neyse boş ver. Ne yapayım? Ne yapayım? Aralarından en iyisi kim? Oğlum hiçbir şey de yok. Avustralya'ya seçeceğim. Hadi elli futbol parası. Ya başlamasın. Hadi sen bari ver.
Yani ben göstereceğim nasıl. Yanacağım görürsün. Ne diyorsun değil mi? Bize e-futbol, bir de şey e-futbolun botları geliyor ya. Botları sanki çok güçlüymüş gibi. O sırada bizim kadro bir şey mi dedi? Bak bu, bak bunda, bak bu şey, bu videoda roşete çıkacak. Bakalım menajerin sesi de, menajer mi spikerin sesi de duyuruyor. Teşekkür ederim, teşekkür ederim. Ben izleyici miyim? Bu, bu maçta roşete çek, roşete çekeceğim. Ama ben değil. Oyuncularım bakın. Ya ah be. Daha önce vursaydım roşete çekecekti. Öyle olmuyor, roşete veya kafa vuruyor. Ama azıcık roşete gibiydi. Bahadır Öztürk. Fenerbahçe Antalyaspor'u yenemeyecek. Abdullah Yiğiter. Terledin mi sen yavrum Yiğit? <laughs> Sen çok to top tutacakmış gibi bak. Cristiano şuradan bir vuracak gol. Ortalama bak Messi çok iyi orta açıyor. Ah be. Bu maç şey, bu videoda rövaşata çekmeye çalışacağım. Bu maçta da. Ne yapayım? Sana ne lan benim orta açmamdan? Sana ne? He? Sana ne? Hiç kötü yakın. Çok kötü yakalandık. O sırada Antalyaspor çok kötü yakalandık. Harry Kane ayaksız atamadı. Tam isabet. Bunu herkes yapar canım. Orta aşama. <gasps> Ben sen neresi müdahale? Adama pas attım direkt. Uy! Yok dedemin golü. Kimin oldu? Kimin golü olacak? Yok bot gol attı bana. Bot golü atsam tamam mı? Roşet'e çekeceğim. Bu da Ronaldo'nun. Bak gol. Bak her şu her Ronaldo ile şut çektiğimde direkten dönüyor. Bir de orta sahadan da çekiyorum direkte. Direkten dönüyor. Bakın çekeyim. Olmadı. Ay Veysel Sarı kay ka sen kayaları sıraya mı vuruyorsun bütün her şeyi? Sıraya mı vuruyorsun? Hiç şaşırmadım.
Ronaldo neredesin? Offside. Nasıl belli ettim? Şey nasıl tahmin ettim derseniz belli oluyor. Bak Ronaldo uzağa gitti, tamam mı? Bu uzağa dikecek. Top sana gelsin. Sen de oradan çek direkt olsun. Hmm. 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 Ronaldo nerede? Ronaldo. Ronaldo bak. Agresifim kedi gibi. Cristiano sen e, orta sahaya. Hadi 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 yallah. Ya Ya hocam tam rovaşata çekecekken üstüne geliyorsun Phil Foden'ı. Gel. Neredesin Ronaldo? Yok ben kaleciyle gol atacağım. Ben inat ettim. Oyuncuyla gol atamam. Giderim FIFA'da ve e-futbolda kaleciyle gol atarım. Bak görürsünüz. Al. Al. Bunu mu istediniz? Al. Al. <laughs> Çok güzel gol attım. Cristiano al şu topu. Cristiano. Şık şık. Ya. Sıçradı mı? Yok sıçtı.
Hata yapmaya zorlamak için müthiş bir baskı.
Götü. Götü kırıldı. Ah be. Lionel Messi. Çok güzel bir gol.
Geri golü bulmayı başarıyorlar.
Ne, ne, nasıl istiyorum o golü? Zaten bir sıfır yeniyorum. Ne golünden bahsediyorsun sen? Ah be.
Uzaklaştırmak için biraz daha çaba gösterebilirdi sanki. Fenerbahçe skoru iki sıfır.
Ben iki dakika tuvalete gidiyorum. Geri geldim. Evet evet devam ediyoruz.
Ve ikinci yarıya başlıyoruz.
Yok biz beş milinci yarıya başlıyoruz. Gol. Şey e, benim ayaksızlığın belirtisi gerçektir. Arkadaşlarıma söylüyorum. Hiçbir şey yok. Kırmızı net kırmızı. Aa, hiçbir şey vermedi uyarı. Keşke uçarak girseydim. <laughs> Bu ara ben okulda gidiyorum herkese.
Yani ben bu maçları roşet atmaya çalışacağım.
Kane uzanıyor.
Hop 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 hop. Uy.
Bu tekrarlayabilirlerse
Ya Phil Foden sana vur yapıyoruz sen vur diye bekliyorsun ya orada. Bak Cristiano'nun kayma yeteneğini aldım ben.
İkinci yarının hemen başında skor iki sıfır.
Hiçbir şey yok. Gol.
Rahat bir nefes alıyor. Bu fırsat büyük bir gayretin eseri. Rakibine boğucu bir baskı yapmayı başardı.
Roşeta.
Messi savunma yeteneklerini sergiliyor.
Messi'nin sanki çok savunma yeteneği var.
Neredeyse bir saat oyun süresi tamamlandı. Yaşandı.
Yok dedemin dedemin topuğu yaşandı. Gol. Ananı! Seni ananı yiyeyim. O nasıl şut? Ya ebesinin nikah. Öyle ara pas mı olur? Yok şut çekseydin. Daha iyiydi. Ulan oğlum nasıl gol alacak? Bana söyle.
Kontrataklarda ne kadar iyi olduklarının bir kanıtı daha.
Aynı benim gibi. Kimseye söylemeyin ha. O sırada dünyadaki bütün herkes bu videoyu izler. Benim çağrısı. Harry Kane! Ne güzel çekseydin, kale boştu.
Maçın son on beş dakikasına girmek üzereyiz.
Oh. Hadi Cristiano, hadi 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 kafa. Cristiano ya. Roşet'e çekseydin veya kafa atsaydın.
Balcı. Sert bir müdahale.
Neresi sert lan bunun?
Bitirebilecek mi?
Cristiano! Hı. Oğlum roşet'e çekseydin ya. Tam roşetalık geldi ama.
Çok iyi biliyordu.
Hadi bak roşetalık kornerden.
Kafaya çıktı.
Uy!
Son darbeyi vuruyor. Planları değil. İnadından
Evet.
bırakma derler ya. Kaldı herhalde.
Cristiano. Cristiano. Giremedi.
İzlemeye başlıyoruz.
Hiçbir şey yok. Hadi. Oğlum yarım voley veya şey aman yarım voley vurdu.
Yer yarılsa da içine girsem diyor muhtemelen. Taç
Yine voley. Bu maçta ikinci voley oldu.
Balcı. İçeri yollamayı deniyor.
Ya Cristiano Roşet'e çıkacak değil. Burada bekleme. Lionel Messi.
Bahadır Öztürk. Veysel Sarı. Amin Balcı. Soner Dikmen.
Spiker'in galiba kafası karıştı. Maçı kazandık.
Dağıtan, Dinamo gibi işleyen bir takım izledik.
Biz di-, biz dinamatize alamayın. Bir tane daha oynayayım mı maç? Oynamayacağım ben. Size ne oynayayım? Size ne oynayayım söyleyeyim. Oynayacak hiçbir şey de yok ya.